Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, evet arkadaşlar. Tamam, çok fazla arkadaşlar dediğimin farkındayım. Evet, çok eğlenceli bir video olacağından eminim ve mükemmel bir kutu açılımı videosu bu. Burada 21 tane var gördüğünüz gibi. Bir de yan hesabımda da bir 20-15 tane var. Mükemmel bir kutu açılımı olacak. Tuşlar. Evet. Burada çıkan karakterleri denemeyeceğim. Evet arkadaşlar, burada başlıyoruz. 1, 2, 3.
3.
Evet, ilk kutudan başlıyoruz. Bu dükkandaydı. Ama önce şey yapacağım. Wow, wow, wow. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi %0,1005 ortalama. Efsane vermezsen ayıp edersin oyun yani. O ortalamayı da efsane <laughs> vermezsen. Neyse, evet. Böyle arkadaşlar kutular falan. O zaman başlıyoruz.
O.
Geliyor. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Güzel. Sevdim bunu. Bir daha açıyorum. Çıkmadı. Bir daha açıyoruz. Bir daha açıyoruz.
Bence de kutuları en sona sakla.
Bir daha açıyoruz. Tamam. Bir daha açıyoruz. Çıkmadı. Tamam. Savaş kutusu açıyoruz. Bir daha çıkmadı. Kutular azalmaya başladı. Çıkmadı. Bir daha açıyoruz. Çıkmadı. Heyecanlandırıyor oyun. Bunu sonra karakter çıkar belki. Albay Ruffs çıktı. Colonel Ruffs çıktı.
Oh!
Abi.
Savaş kutusundan çıktı.
Aynen. Aa, Colonel.
Aynen abla hafta verir.
Tamam. Bir daha açıyoruz. Bir baktım bir anda karşımda. Döne döne bir şey geliyor. Gelmedi hiçbir şey. Şöyle büyük kutu açıyoruz. Yine bir şey gelmedi.
Albay Ruffs ya.
Bir daha açıyoruz. Gelmedi. Gizem değerinde karakter çıkarttık. Gelmedi. Ne kaldı başka? Ha, bir tane mega kutumuz kaldı. Bir dakika, hemen bakıyoruz. Orana yüzde kaça?
Hala iyi.
957'ye düşmüş.
Hala iyi bence.
Evet. Açıyoruz. Cart cort çıktı. Bir daha açıyoruz. Rafa veriyoruz. Raf raf. Bir daha açıyoruz. Bir şey çıkmadı.
Olsun ama bayrak çıktı.
Hüsran, feryat figan kalbim oldu yani maalesef.
Olsun.
Daha fazla karakter bekledim açıkçası ama. Raf, raf, raf.
When the going gets rough, rough gets tough.
Şöyle.
Don't call me Doggo.
İyi, güzel, bayağı yükselttik.
Easy breezy.
Easy freezy.
Try a blizzball, y'all.
He's crazy.
Başka şöyle seviye şeyleri dağıtalım hemen. Neyi yükseltelim? Bakıyoruz.
Max.
Hayır, Jacky.
Got you good.
Jacky'yi yükselttik.
<laughs> You look bored.
Evet. Çok yararlı bir kutulu açılmadı. Hemen diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ki yapıyoruz. Diğer hesaba geçtik. Bakalım bundan ne gelecek. Evet. Piper'a güç gelmiş. Alalım. Şöyle bakıyoruz. Sadece bakıyoruz. Evet. Savaş kutusu. Gelmedi bir şey. Bunu sonra alacağım. Kaç tane var burada? Bakıyorum hemen. 15 tane. Savaş kutusu açıyoruz. Gelmedi.
Açabilir miyim?
Evet, bir daha açıyoruz. Gelmedi. Bir daha açıyoruz. Gelmedi. Bir daha açıyoruz. Yine gelmedi. Oranına bakacağım. Orana bakacağım. Kaynaklar 464. Bundan beklemiyoruz. Büyük kutu açıyoruz. Gelmedi. Bir daha açıyoruz. Gelmedi. Bir daha açıyoruz. Gelmedi. Bir daha açıyoruz. 3 yazdı ama. Bir şans mı? Hayır. Bir daha açıyoruz. Gelmedi. 45 yazdı. Bir şansımız var mı? Yok. 3. Aga ya, çok şanssız. Hadi hadi ama ya. Bu hesabı hiçbir şey çıkmadı. 43 yazdı. Yok. Oyun bize vermiyor. Vermiyor dediğim anda bize ilaç gibi gelen o 6. Evet, ışıldıyor. Mortis. Bu hesabımda Mortis yokmuş, şimdi fark ettim. Bakalım. Şöyle açmadık. Bir tane kalmış. Mega kutu açıyoruz. 5 yazdı. Tabii ki de şaşırdık mı? Hayır.
Bunu o zaman yeni karakter imiz Mortis'imize geliyor.
Bende bile daha Tara yok ya.
Tamam. Şöyle
Don't mess with the ball!
geliştirmeye başlayalım.
It's go time.
Live strong as the mountains. Fly like an eagle!
Yo ho, roll!
Şöyle.
<laughs> You look bored.
Altınlarımız bayağı varmış ha.
Bless your heart.
Vallahi harca harca bitmiyor.
Creatures of the night!
I can't believe I have to do this.
2 saat sürdü. Güzel. Bu hesapta da hiç kasmamışım ha. Bir Mortis'i deneyelim.
I am a creature of the night.
Bakalım bilgisayardan Mortis oynaması nasıl oluyormuş.
Hangi karakterleri denemeyecektim?
Karanlık geçit. Evet. Video kısa oldu çünkü mesela.
Yazım ne haber rafı da dene.
Albay rafı da deyince zaten. Harita tamam. Çok açık. Mortis'le girmek intihar olacak. Haydi hayırlısı. Tek ümidimiz düşük kupalar. Hem bilgisayardan oynuyorum.
I bring you the gift of darkness.
Hem şeyden.
Dashingly handsome.
Hem haritası gelmedi. Bak geliyor sesi geliyor. Sesler çok fazla geldi. Lan o nasıl bir şans? Oğlum doldur artık ya.
Mortis the mortal.
Uyuyakaldık. Şöyle biraz sesini kısacağım arkadaşlar. Masa sesine çok geliyor çünkü.
I am a creature of the night.
Evet. O zaman hemen hesap değiştirelim. Diğer hesabı geçelim.
Yok bende ya.
Evet. Albay Raf'la devam ediyoruz. Bakalım. O zaman bu bir şans mıydı şimdi ya? Bu bir şans mıydı gerçekten ya? Evet arkadaşlar. Nasip elmas kapmacayaymış. Gelme. Bu karakter güzelmiş ya. Aa. Abi nerelere basıyorum ya? Ben ayrı oynuyorum. Şey ayrı oynuyor valla. Şöyle. Evet. Devam ki.
Şunu şuraya atacağım şöyle. Güzel, aldım onu.
Preparing for counterattack. Incoming!
Abi bu botlar nasıl oynuyor böyle?
My bite is way worse than my punch.
Gelin alın size, bakın ne atıyorum. Şey geldi aklıma ya. Rampage büyük yıkım geldi bir anda.
Sit down, roll over, now play dead.
O film geldi. Yukarıdan bir şey düşüyor, sonra onlar oraya çöküp alıp yiyor. Aynısı ya, başka bir şey olabilir mi? Şöyle. Animasyonsuzmuş.
Watch the flanks!
Şuradan efekti de kısacağım, ses efektini. Ve devam ediyoruz.
Gene mi elmas kapmaca?
Lan yine elmas kapmaca girdim ya. Şaka gibi. Neyse buraya atlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Bu büyük kutuyu da açıyorum.
Yani düşünsene bundan bir şey çıkıyormuş.
Tabii ki de klasik.
Bella çıkıyormuş.
Ama ya yine efsanesiz kaldık. Yine bir efsanevi vermedi oyun bize.
Abi daha ne istiyorsun?
O kadar 1000 ortalamamız vardı.
Savaş kutusundan haber çıkarmış.
Yavaş dolduruyor ya şeylerini. Çok yavaş dolduruyor hem de mermisini. Kutu alalım. Atışları lazer fırlatıyor bildin. Ama bu geliyor, bak bu geliyor. Bu gerçekten geliyordu. Oğlum lan. Gel. Gel. Şuraya şunu atacağım. Şunu alayım. Hayır, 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 hayır. Hayattaki şansım.
O Nita tamamen salaktı.
Hayattaki şansım. İşte. Ultisi sadece hasar vermeye yarıyor tek hesaplaşmada. Onun dışında bir de en başta ultisinden alırsan öyle yani. Şöyle. Lan. Lan. Ay abi.
Adam hayattaki şansının hepsini kullandı.
Bilgisayardan oynamak işkence.
Adam hayattaki şansının hepsini kullandı.
<laughs> Aynen, bilgisayardan oynamak işkence gibi bir şey ya. Şöyle yenme animasyonu gördük. Bir de hemen dostluk maçı. Karanlık geçit. Bir de yenilme animasyonunu görelim. Bakalım. Vur bana. Aksesuarı. Vur bana, vur. Bulsun sen. Sen bulsun, yaparsın hadi. Helalsin be. Kralsın be. Lan lan. <laughs> Ya. <laughs> O neydi öyle ya, dalgınlığıma denk geldi. Olamaz. Atiksin sen. Hadi yaparsın sen. Alan vuruyorsun sen, hadi. Hadi vur, yaparsın. Kralsın çünkü sen. Helalsin sen. Evet.
Sakın.
Bakıyoruz. Evet. Sadece eğiliyor. Silahını yere koyuyor falan filan, interimlen. Evet, normalde güzel karakter. Bir de şöyle Byron'ın aksesuarı vardı.
Grip aşısı.
Aşılıyor kendine. Evet, bu cidden Byron'ın kasarken en başta gelse bana, Byron çıktığı zaman gelseydi bu aksesuar, o zaman çok hızlı kasılırdı cidden. Yani çünkü çok ihtiyaç duyulan bir aksesuar. Öyle diyeyim size. Evet. Ne? Ajan P. Bir anda görünce bu Mr. Ajan diyeyim değiştirdiler dedim de şeymiş, kostümmüş. Evet arkadaşlar, neyse, bir maç daha atmamız var. Evet, 24.500 yapıp kapatıyorum. Evet, hadi bakayım. Albay Raf. Buradan bir 23.000 kupa gözüktü galiba. Düş, bunu 500 yapsam 22.000, diğer karakter yok. Aynen, 22.500 zorlasam 23.000 anca olur. Albay Raf 3 ve 3'lerde çok etkili bir karakter cidden. Yani hesaplaşmada kasılmaz mı? Kasılır. Ama yani 3 ve 3'lerde çok etkili. Lan. İyi. Bunu aldık işte ise şöyle. Kutu kırmak için ulti atan koca yürekli adam. Dı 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 dı. Gel gel.
Ben şunu alayım da başka bir şey istemiyorum. Kutuyu kır, kutuyu ha. Şöyle çok güzel. Gel sen de gel. Kaç. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin sen? Lan sen yukarı gitmen lazımdı ama. Bir dakika, can çekiştire çekiştire öldüreceğim seni. <laughs> Ultiye geberdi.
O ne o?
Evet. Devam. Şöyle.
Ana kıyamam, iki yükü var.
Canavar geliyor bak. Ulti mi atacaksın? Hadi atsana ultiyi. Atsana ultiyi, at ultiyi. Ha oğlum atsana ultiyi. Geberteceksin beni ya. Ultiyi atacaksın. Evet. Bayağı şık bir karakter. Güzel kupa kasmalık bir karakter. Evet. Jetonlarımız da geldi ve 21.500 kupa.
Ay bundan bir şey çıksa.
Bundan da bir şey çıkmaz herhalde. O kadar da değil. Yani. Çıksa şaşırırdık.
Ay bir de belli çıkıyormuş. <laughs>
Evet. Mükemmel ötesi oldu. 43 taşa alabileceğim bir şey yok. Bir bu var. Ben de Sakura'sı var ama. Evet, çok iyiydi. Mükemmel ötesiydi hatta. Evet.
O. <laughs>
Bir karakter, pardon, iki karakter, bir aksesuar çıkardık. Çok çok güzel bir kutu açılımı olmasa da mükemmel bir kutu açılımı oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi.